Şu TikTok dediğimiz şeyle köşe kapmaca oynuyoruz. Benim kullandığım yöntemi beğenmiyor arkadaş. Sürekli ihlal banı şeyi vurup duruyor. Engele vurup duruyor. Sonra da profil kapatıyor. Bunu daha önce de dile getirmiştim. Dolayısıyla ama ben onun bir özelliğini kullanmak zorundayım. Çünkü videolarımı e, çok uzun süreli tutmak istemiyorum. E, ve güvenilir video yapabilmek konusunda bana kısaltılmış videolar konusunda bir araç olarak yardımcı oluyor. Dolayısıyla orada yayınladığım şeyi bir süre sonra silmek zorunda kalıyorum. Çünkü yöntemimden vazgeçemem. Yani yap, benim e, yolum, yöntemim belli. Dolayısıyla bir TikTok için e, şekil şemal değiştirecek falan da değilim. E, bundan haberiniz olsun. Yüklüyorum, kaldırıyorum, yüklüyorum, kaldırıyorum. E, ve e, orası benim işime yaramasa da olur. E, şöyle oldu. Mesela oradaki el ilanını yaptım.
Anne onun için kaçacağım.
Vurdu bana hemen. İhlal olarak koydu. İhlali sonra kaldırdı. O yüzden ben onu silmedim. Çünkü kendi koyduğu ihlalini kaldırdığına göre tekrar ihlal koyabilme şansı yok. <laughs> O orada kalacak ve e, diğerleri olduğu gibi.